Elmaları önce topluyoruz. Sonra böyle dilimliyoruz. Böyle dilim dilim. Allah bunu vermiş bu elmada. Çok güzel elma var bu sene. Biz de değerlendiriyoruz. Kış hazırlığı. Onun üstüne biraz su koyup şimdi haşlanmaya gidecek. Suyu da getirip. Buradan da alıyoruz, süzdürüyoruz çuvallarda, eziyoruz.
Tek başına olma şansı hiç yok. Tek başına nasıl olur? Bugün bu işlemini yaparsın, yarın kaynatma işlemini yaparsın. Tek başına anca öyle olur. Başka türlü tek gene olmaz. Tek de uğraşmaz da. Baktım Ali abinin bir acar elması var. Böyle yapıyoruz. İmkanlar böyle. Eskiden mesela mısır çöteni vardı. Akşamdan hazırlayıp çötenlere koyuyorlardı çuvalla. O kendiliğinden süzüyordu. Sadece elmanın kendi suyu. Elmadan çıkan su. Şu anda elmadan almış olduğumuz suyu güzel tülbentle süzüp bütün tozunu şeyini ayırıp süzdüğümüz suyu şimdi ocağa koyacağız. İşlemimiz bu. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evet, böyle böyle dolduracağız. Kaynaya kaynaya pekmez haline getireceğiz. Sağlıklı söylenen üzüm, ondan sonra dut, armut, e, bunların üzümle dut çok meşhur. Ama pekmezlerin hepsi sağlıklı çünkü doğal oluyor, şeker kullanmıyorsun, kendi özüyle yapılıyor. Şu an biz elma pekmezi yapıyoruz. Önce topluyoruz elmalarımızı, e, seçiyoruz, çürüğünü falan ayıklıyoruz. Ondan sonra güzelce yıkayarak üçe dörde kesiyoruz elmamızın büyüklüğü ne kadarsa.
Ondan sonra böyle tavalara koyup kararınca suyunu koyup pişirip pişirdikten sonra çuvallara alıp böyle süzdürüyoruz orada. O suyu tekrar alıp tülbentten süzerek bu tavamızın içerisine döküyoruz. Burada kaynadıkça, suyumuz azaldıkça, suyumuz fazlaysa, hatta suya şıra derler. Yani şıra, şıramız fazlaysa bu kaynadıkça, azaldıkça şıralarımızdan buna ilave ederiz. Pekmez kıvamına gelene kadar, rengini alıp koyulaşana kadar kaynayacak. Kışın tüketebilirsin. Eğer fazla yaparsan baharda yani durabiliyor. Yani seneye bile durabiliyor. Güzel yaptığın zaman, muhafaza ettiğin zaman, fazla olduğu zaman seneye bile yiyebiliyorsun. Yani hiçbir sıkıntı yok. İyi işte birbirimize yardımlaşarak, işte abi kardeş, eğer onlar yoksa akraba, komşu, birbirine yardım, genelde yardım şart. Çünkü bak dün biz saat ikiden sonra toplamaya başladık. Saat dokuza ona kadar işte temizliğini, şeyini hazırladık. Bu sabah kalktık altıda, altıdan beri de şu saate kadar uğraşıyoruz. Daha da devam edecek. on ikiyi bulur, geçer bile yani. Değerlendirdiğimiz oluyor ama meyvelerimiz işte çok olduğu zaman böyle zaman buldukça yapıyoruz. Eskiden daha çok yapılıyordu da şimdi o kadar şey yapan yok. Ya bilen de yok. Yani eskiye göre yenilerde bilen yok. Yeniler pekmez hazır gidip alıp yiyor. Hazır yesem ne olacak? Çoğu insanlar da öyle şimdi. Bilenler de öyle, çekmiyor. Diyor ki ne olacak ki diyor, parayla satılıyor, gideyim alayım. Çok şeyler yapsan oluyor her şeyi, sen yeter ki iste yap. Verimli bir toprağı var köyümüzün. Müslüm yengem.